Yani çok basit şeylerden Mevlamız razı oluyor. Ya biz iş Cenab-ı Hakk'ı insanın kendisinden razı etmesinde. Allah'ı razı edebilmek. Kadın ol, erkek ol. Onu memnun edersen, sen de ondan memnun olursan, sen de Hak'tan memnun olacaksın. Aslında Hak müşkülpesent değil. Çok kolay memnun oluyor. Mevlamız çok basit şeylerle memnun oluyor. Yani bunları hadislerde görüyoruz. Adam çamurlu elini yetim bir çocuğun başına sürmüş elini temizlemek için. Kirli elini yetim bir çocuğun başına sürüyor. O çocuk da o güne kadar başı okşanmamış, hiç kimse sevmemiş onu. Bu amca beni sevdi diye çocuk memnun oluyor. Yakınlık hissediyor ona. Gönlü muhabbetleniyor çocuğun. Allah o adamın bütün günahlarını affediyor. Bunları hadislerde görüyoruz. Elini temizlemek için çocuğun başına sürüyor, saçlarına. Allah onu affediyor. Zaniye bir kadın susamış bir hayvanı, affedersiniz bir köpeği kuyudan su çekerek suluyor. Allah onun günahlarını affediyor. 100 kişiyi öldürmüş bir adam tevbeye niyet ediyor, pişmanlık duyuyor. Tevbe etmek için hicret ediyor. Hicret edeceği yere giderken yolda vefat ediyor. Allah onu affediyor. Bunlar hep Kütüb-i Sitte'de sahih hadis kaynaklarında gördüğümüz hadis-i şerifler. Hiçbir ameli yok, hiçbir taati hizmeti yok. Yüzüğünün kaşına ya Hennan ya Mennan yazdırmış. Cenab-ı Hak o kaşı terazisine koyuyor, ağır geliyor, affoluyor. Bu misalleri çoğaltabiliriz. Allah'ın affediciliğine bakın, Allah'ın razı oluşuna bakın. Yani çok basit şeylerden Mevlamız razı oluyor. Ya biz Uhud dağı altın olsa size verilse buyuruyor Fahri Alem. Madalyanın öbür yüzü bu da. Uhud dağı altın olsa size verilse razı olmaz, ikinciyi istersiniz. İkinci verilse size üçüncü de olsa fena mı olur canım? Fazla mal göz mü çıkarır? Bir türlü razı olmazsınız. Bizi anlamak için bunlar verilmiş adeta örnekler. Evet, insanın dünya hırsını anlatıyor da insanın kendisini anlatıyor yani.